Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gecenin 3'ünde bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Mikrofona oldukça yakınım gördüğünüz gibi. Bunun sebebi ise mikrofona yakın olduğumda ses nasıl geliyor? Ağzımın gözükmemesi pahasına rahat bir video olmasını istiyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde ilk videoda olaylardan, depremlerden vesaire bahsetmiştik. Depremler vesaire hala devam ediyor. Ama burada benim yaşadığım yerde şimdilik bir sorun yok. İstanbul'un merkez kısmında hala hissediliyor. Umarım bu dönemleri atlatırız ve bahsedilen büyük İstanbul depremi umarım çok daha uzak bir zamanda olur. Kaçınılmaz ama umarım yakın zamanlarda olmaz ve umarım uzun zaman içinde olursa da umarım bunun önlemleri alınır. İstanbul'da önlem alınmayan çok fazla ilçe yer var. Sıkıntı. Zor. Bir de ben normalde şimdi bu konuları bırakalım, canımız sıkılmasın. Biraz daha normal sohbetlerden bahsedelim ki bundan sonra da öyle olacak. O yüzden şöyle değiştireceğim konuyu. Normalde çok hızlı konuşan biriyim. Çok hızlı konuştuğum için de çok fazla kelime yutan biriyim. Hani acele etmeden, hiç acele etmeden sesimi doğru kullanmaya çalışacağım artık. Bu da tıpkı siz şey diyeceksinizdir, abi sesin dublajcıya benziyor, abi dublaj yapsana falan. Ya normalde böyle bekleyerek konuştuğum zaman normal sesim bu yani. Normalde de akıcı konuştuğum zaman, dümdüz konuştuğum zaman da dublaj yap falan dedikleri için yavaş konuştuğumda ise bana şey diyorlar, kasıyor musun kendini? Kasma. İyi de ses bana ait zaten. Kasmak ve kasmamak benim elimde değil mi yani? <laughs> Anlamadığım konu o yani. Kasmak ve kasmamak benim ellerimde değil mi? Eskiden 90'larda Türkçemizi ne güzel kullanırlarmış mesela. Hani o kasma olmuyor mu? Evet kasma oluyor ama düzgün kullanıyorsun Türkçeyi yani. Biraz bekleme, nefes alma vesaire, yavaş konuşma. Doğrusu bu değil mi zaten? Bence bu doğrusu. Aslında bunları kafaya çok takmamak lazım. İnsanların ne düşündüğünü pek fazla düşünmemek lazım. Çıldırırsınız, delirirsiniz yani. Çok fazla takmayın, eleştirilere kafa yormayın. Ben niye yoruyorum? Aslında yormuyorum. Birkaç kez taktığım oldu yani. Ben kendimi kasarak konuşmuyorum ki. Ki böyle bir şeyler söylediklerinde zaten kasmadığımı biliyorlar yani. Genelde insanlar eğer güzel bir sesiniz varsa, kullanmasını doğru biliyorsanız haset besledikleri için sizleri yargılamaya çalışıyorlar. Ki bu Türkiye'de oldukça yaygın bir şey. Ondan dolayı üzmeyin kendinizi. Devam ki. Güzel bir köy vardı. Bu köye hiç gelmemiştik değil mi? Biz uzak bir köy dedik baya. Bu videoyu hatta thumbnail'ını falan böyle şey yapayım. Böyle güzel bir survival thumbnail'ı falan yapayım mı? Ya normalde ilk bölümde Minecraft Survival Part 1 tarzında yazmıştım bu arada ama dedim hani ondan sonra bu seriyi yapmayayım çünkü devamını getiremiyorum. Normalde survival oynayan biri değilim daha doğrusu. Keyif alıyorum ama Çok hızlı sıkılıyorum. Her şeyden çok hızlı sıkılıyorum. Farklı oyunlar üretmeyi deniyorum. Onlardan da sıkılıyorum. Korku oyunları çekiyordum. Onlardan da sıkılıyorum. Yani çok hızlı sıkıldığım için yarıda bırakıyorum. Yani bu yüzden de o survival yazarsam tekrardan, ki birkaç kez kanalda denemişliğim vardır, gidip bakabilirsiniz. Çok hızlı sıkılırsam yine yarıda bırakırsam hiç hoşuma gitmiyor. Aa, ölmeyeyim. Sana ölmeyeyim. Sana ölmeyeyim. Sana ölmek istemiyorum. Ha, güzel. Yani çok hızlı sıkılırsam yine yarıda bırakacağım bir seri olacak. İzlenmezse moralimi düşüren bir seri olacak. Diye diye diye. Başlıkta eksik yazdım. Sadece deprem, sohbet, oyun yok, deprem, hayat, oyun diye yazdım başla. Bunda da bir şey buluruz herhalde yazacak ya. Ya da o başlığı düzeltirim. Oraya Survival Part 1 yazarım. Thumbnail'ı düzeltirim. Bunu da Part 2 yaparım. Bilmiyorum yani. Abi genelde zaten ben bu seriyi şu an oynamamın nedeni sohbet etme üzerine olduğu için şey yapıyorum. Hani şunu yaptık, bunu yaptık. Hadi koyun keselim, hadi dağa çıkalım falan filan muhabbetleri beni çok sıkıyor. Çünkü niye? Abi uzun zamandır Minecraft oynuyorum. Uzun zamandır aynı <laughs> şeyleri yapıyorum. Bunları sürekli dillendirmek olmuyor. Başaramıyorum yani. Bu arada yeni sürümdeyiz. Yani en son sürümdeyiz ve bu ağaçlardan dökülen ölü yapraklar olması lazım. Ne atabiliriz yere? Beyaz peygamber çiçeğini yere atalım. Bir tane alalım şundan. Kuru yapraklar, evet, gördüğünüz üzere. Bir tane alınca 3 tane veriyor ve yere koyabiliyorsun. Bu şekilde Cherry Blossom biyomundaki ağaçlardaki gibi öyle yapmışlar. Bence güzel olmuş, güzel bir görüntü katmış. Bu arada Bedrock sürümünde yeni bir shader, Minecraft'ın içinde kendiliğinden olan RTX gerektirmeyen, yani özel bir ekran kartı gerektirmeyen, tıpkı Java'da nasıl shader açıyorsak Bedrock'ta da açabildiğimiz bir shader'ı test ediyorlar. Şu anda Bedrock'ın kendisinde yok ama preview versiyonunda var. Bunu Java'ya da getirecekler. Java'ya getirip, ya Java'ya getireceklerdir daha doğrusu. Tam resmi bir bilgi yok elimde yani, okumadım ama Bedrock'ta Preview'da, Minecraft Preview'da girdim ve test ettim. Performans fena değil. En uygun performansla denediğimde güzel sonuçlar aldım. FPS'm iyiydi benim kendi bilgisayarıma göre. Ama tabii daha da optimize edeceklerdir. Java'ya getirirlerse güzel olur. Özellikle Shadow, yani gölgeler falan güzel, uygundu. Hoş yapmışlar. Ha, şey gibi değil, normal shader gibi değil de daha böyle Minecraft'ımsı shader, yani Minecraft'ta yeni grafik güncellemesi gelmiş gibi. Yani oyunlara şey yapılır ya, remastered yapılır ya, bu da öyle olmuş. Bak yine çok hızlı konuşmaya başladım, fark ettiniz değil mi? Yavaştan kelime yutmaya başlayacağım. Çünkü hep böyle oluyor. Yavaş konuşmam lazım. Bu da niye biliyor musunuz? Ben bunu az çok tahmin edebiliyorum arkadaşlar neden olduğunu. Küçükken çok hiperaktif bir çocuktum ben. Oraya buraya koşardım, yaramazlıklar yapardım. Sürekli böyle haylazlık peşindeydim. Hızlıydım yani her zaman. Hızlıdan kastım şey değil. <laughs> Yani o hız değil. Hani hızlıydım, çeviktim, hani koşardım ederdim manasında söylüyorum. O da bana herhalde yavaşlayınca beden olarak ruhen bir hızlılık geldi. Onun herhalde ağzıma ulaşması diyebilirim yani. Çok konuşunca da sesim çatallaşmaya başladı. Daha da havalı oldu ama sesim galiba. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki montajda hiçbir şey olmamıştır. Şu an kendimi öyle sanıyor da olabilirim. Burada acayip kömür var ama hiç demir falan bulamıyoruz. Böyle yerler iyi bu arada. Buralarda kömür olması falan iyi. En azından kömürü yüzey kısmından toplayabilmemiz oldukça değerli bir şey. Bu ne? Yeni sürümlerde tabii böyle şeyler yapmışlar. Bu herhalde bir Bizans kalesi kalıntısı falan mı yani? İlginç ilginç şeyler yapmışlar bak. Ya da benim kurduğum modlardan kaynaklı olabilir bu arada. Ya, evet, kurduğum modlardan kaynaklı olabilir. Çünkü Minecraft'ın son sürümündeki bilgileri izlediğimde böyle bir şey görmemiştim. Ne kurdum diye sorarsanız işte birkaç mod kurdum, tam hatırlamıyorum ama bir tane şey modu kurmuştum. Kule modu, kuleyi savunan şeyler falan filan. Belki o modun içinde eklenti olarak da bunlar vardır. Dolayısıyla modlar Minecraft'ın dünya yapısını değiştiriyor. Yani tamamen değiştirmemek için abartı modlar yüklemedim zaten, dediğim gibi ilk bölümde de 7-8 tane mod yüklemiştim. Niyetim aslında bugün madene inmek. Shader kullanabilirsin demişti bir arkadaşımız ama ben unuttuğum için shader kurmadım ama onun için diğer bölümde, 3. bölümde shader'ı açalım. Olur mu? Bugünlük beni affetsin kardeşim. Arkadaşım. <laughs> Kardeşim affetsin. 3. bölümde bakacağız. Ay bunlar da çok tatlı bu arada bak. Böyle şeyleri eklemeleri çok tatlı olmuş ya. Tabii bunların bilgisayarlarımızı yormaması da önemli. Ki yapmışlardır optimizasyonda zaten. Bunlar değil, Minecraft'ın kendisinde var bu arada değil mi? Kuru yapraklar var. Kuru yapraklar var. Şeri var ama bunu bilmiyorum. Bu ne? Ya bu da herhalde şeyden ya. Mesela bu çiçeklerin bir de ağaçlarda olması iyi olur aslında. Hatta ağaçları güncelleseler çok iyi olur. Yani ağaçların üstünde de olsa böyle şeyler hoş olur. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu karakterle beraber gidiyoruz ama şurada bak mushroom var. Ya ben şu an bir maden bulabilirsem maden yapacağım da maden yok anasını satayım. Ha yok, hayır. Burası öyle aşağı inen bir yermiş de burada su birikintisinin ne işi var yahu? Ha bak burada deniz var. İleride şeker kamışı görüyorum şurada. Şurada bir yer var. Madene iniş mi? Evet. Burası güzel maden inişi ama şöyle bir sıkıntı var. Ben yatak almışım. Harika. Yatağı almam benim için çok güzel bir şey. Şimdi buraya küçük bir yer yapalım mı 2 dakika arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bayağı bir ağaç kesmişim aslında. Şöyle bir şey yapalım mı? Ve hızlı bir şekilde Minecraft ilk el yapalım. İlk el. <laughs> Bak işte böyle oluyor. Hızlı konuşunca böyle oluyor. İlk ev. Minecraft ilk evimizi yapalım. Şöyle. Penceresi olacak mı diye merak ediyorsanız olacak. Yani şununla birleştirelim. Harika oldu ya. Hemen ağacın yanında. Şöyle. Hayır hayır dur. Heh. Böyle. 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 Şöyle. Böyle.
Şöyle. Harika. Hop. Yavaş yavaş madenden de sesler geliyor sanki. Bu bizim evimiz oldu. Yalnız buraya bir çatı lazım. Bunu buraya koy. Şöyle. Tamam. Oğlum yıllardır Minecraft oynuyoruz. Pratik zeka bizde var yani. Hayırdır? Yani maksat örümcekler girmesine, anladınız mı? Ağaçlar zaten bir tavan. O yüzden şu ikisini kıracağım. Yok, şunu kıracağım. Bunu buraya koyacağım. Şurada da mı vardı? Hayır. Bunu da buraya koy. Taşla beraber de önce bir yatağımızı koyup spawn... Ben yatağı dışarı mı bıraktım? <clears throat> Ha, bendeymiş. Ya da kırdığımda yere mi düştü? Görmedim ilk şeyde. Hayır. Önce şuraya. Heh. Tamam. Şimdi ise aşağı inebiliriz. Bu arada keseye şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Hatta evin içine koyalım şunlardan. Hop. Güzel. Hayır. Heh. Şimdi kesemiz dolmuş. Aslında şey Blossom'dan şöyle güzel bir şekilde sandığımızı yapalım mı? Hatta senden bir tane daha dönüştürüp şöyle iki tane. Şuraya sandık. Kusura bakma çiçek. <clears throat> Bu ne? Nasıl oldu bu? Hatta sizin için oh my god. Korkunçtu az önce yaşadığım şey. Deneyimlediğim şey. Heh. Tak tak, tamam mı? Buraya boş itemleri şöyle koyuyorum. Makro yok bu arada. Yine mod arkadaşlar bu. Kendimize bir kazma yapalım. Bu yüzden şey yapalım. Crafting table var mı? Crafting table ha. Zaten vardı ya. Benim Alzheimer, yemin ediyorum Alzheimer vurdu yine video içerisinde bana. Şöyle. Aa, taşımız yok. Gerek de yok zaten. Baltayı yenilemek için istiyordum da. Koyalım seni şöyle. Hatta çubuğu alalım. Hatta bir şunları da alalım ki lazım olacaktır. Ekmeklerin yarısını aldım. Ve en birincisi acil bir durumda. Meşale elbette. Meşale ihtiyacımız var. Ve elma. Bir tanesini de burada bırakalım. Sonra alırız. Kömür yanımızda kalsın. Aynı zamanda patatesten de bir tane alacağım. Yumurta mı? Bunları kullanacağım. Her neyse. Şimdi aşağı inip biraz korkunç. Şimdi aşağı inip yavaş bir şekilde burayı şey yapalım. Önce bence Enderman'in sesini duymuştum bu arada. Enderman burada arkamızda. Şimdi bence hiç Enderman'e bakmayalım. Zaten o da bizi görmüyor. Şuraya bir tane merdiven çıkacağım da çok kötü oldu galiba. Hah. Şunu şöyle. Aa, merdiveni buraya yapmasak mı ya? Bence de. Bence buraya yapmayalım. Kendimi mi okeyledim ben? Evet. Normal insanlar gibi. Normalde kendime bunu hiç yapmam. Herhalde videodayım diye. Şöyle kazalım. Ah, Enderman'in gözünü gördüm. Şimdi şöyle gittik, tamam mı? Bir tane daha gittik. Hatta ve hatta bunu harcayacağım ve yanıma taşınabilir bir crafting table yapacağım. Ve bununla beraber de şöyle bir şey yapacağız. Harika değil mi? Şimdi bununla beraber şöyle bir şey yapacağız. Şuradan başlayıp Yavaş yavaş yukarı çıkacağız ki yetmedi. Bu yüzden geriden başladım. Biraz daha geriden başlasak iyi olacak. Ah, gelmedi o. Ölüyordum az kalsın. Heh, şöyle. Buradan başlasak oluyor mu acaba? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi buradan başlayacağız ve yavaş yavaş yukarı çıkacağız. Bir saniye arkadaşım. Heh. Abi yine yetmiyor ya. Aman be. Al. Al. O kadar plan yaptık, o kadar düşündük ve gerçekten başaramadık mı sonunda yani? Bazen dilediğiniz şeyler gerçekleşmeyebilir dostlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok kötü oldu. Çok kötü. Ben kazmamı aşağı mı attım? <gasps>